Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle Subway Surf oynayacağız arkadaşlar. Yani bilmeyeniniz yoktur muhtemelen arkadaşlar. İnşallah güzel bir video olur. O zaman videomuza geçelim. Gördüğünüz arkadaşlar benim de ana hesabım böyle. Hadi bakalım. Şöyle bir hazırlanalım. Tamam. Arkadaşlar daha fazla Subway Surf gelmesini isterseniz like atmayı unutmayın. Bizim önümüzdeki bin sekiz yüz puanla önümüzdeymiş. Elimden geldiğince altın toplamaya çalışacağım. Geldiğince yakalanmamaya. Ve arkadaşlar galiba bu oyunun gerçek hikayesi bir gün bir çocuk e, böyle ne sansam ki tren garında filan arkadaşlar koşuyormuş böyle, arkasından da beş bekçi kovalıyormuş, ona trenlerin altında kalmış. Sonra da babası onu unutmamak için böyle bir oyun yapmış. Ben bildim böyle. Sonra oyunda ünlü oldu yani ve evet geçtik. O biz bunu da geçeriz. Ya arkadaşlar başka hangi oyunları oynayayım diye yorum yazarsanız da sevinirim. Önceki biz bu maçta yani bu maçı aha. Tak. Tamam. Biz galiba bu ay lan elim, elim kaydı. Lan elim kaydı be. Ay, aga be. Şey de yok. Maalesef. Ama inanıyorum bu, bu turda var ya. Rekor kıracağız. Hadi bakalım. Şimdi bunu geçeriz. Lan lan burada yakalanıyorduk. Ne oluyor? Şöyle bir zıpladık. Tekrar bir zıpladık. Şunu aldım. Aa, bunu, bu bizi iyi, iyi götürür. Ama keşke ucunda da bir şey olsaydı. Yine bunu geçtik. Lan! Ya abi ya. Arkadaşlar şurada video izleme kısmı var arkadaşlar. O zaman videoyu izleyip gelelim. Evet arkadaşlar videomuzu izledik. Gördüğünüz, gördüğünüz gibi oyunumuz devam ediyor. Ve ben orada arkadaşlar önceden geçtim ya. Ben bunu hadi yine de alacağım. Uçuyorsun Fuat abi.
Bunu değmeden yok. Ne oldu, oyun kastı. Yemin ediyorum ki benim bir suçum yok. Yemin ediyorum ki benim bir suçum yok. Oyun... Aa, oyun kastı. Yemin ediyorum ki oyun kastı. Oyun bu mu adaletin? Bu sefer yapacağız ama. Hadi bakalım. Yalnız şu ana kadar ki bütün altınları topladık ama muhtemelen bundan sonra gidecek. Lan rekor mu kırıyoruz ya? Yok ya. Oradaki ulan. Keşke oradaki altınları da alma şansımız vardı. Hani bir tane mıknatıs var ya. Şu an gayet güzel gidiyoruz. Son anda. Ya arkadaşlar bunun amacı yani harfleri almanın. Harfleri aldıktan sonra oyunun sonunda bize bir ödül veriyor da ben yine çarptım. Arkadaki müzik de tam Kızıl delilerin ha ha hu hu gibi ya. Gel gel hadi. Wee. Wee. Aman öyle gidiyorduk gidiyorduk. Oy! Ay ben orada bitmedi sandım, zıplayayım dedim, önceden gidiyorduk ya. Ama ben şunu, aa tamam geçtik. Çok güzel, bu bize, aa bunu da geçtik. Bunu da geçtik. O bu biraz zorlayabilir. Oyunumuz daha zorlaştı şimdi. İnanıyorum yeneceğiz. Yeneceğiz. Tak. Bize bütün paralar gelecek. Sakiniz. Oy. Gayet güzeliz. Çok güzeliz. Abi hadi. Bu şeyi ver. İdare edelim. Oy, oy, bu ne lan? Gidiyorduk. Yemin ediyorum ki gidiyorduk. Buradan gideceğim. Buradan zaten görmez. O, o ne lan, dokuz bin. Şimdikiden daha fazla. Hadi. Lan o kadar şey yaptım. Oy! Öleceğiz Ay gidiyoruz. Aga gittik biz. Yemin ediyorum ki gittik. Abi şu an var ya, oyun inanılmaz zorlaştı. Şimdilik daha gitmedik de muhtemelen saniyeler sonra gideceğiz. Oy oradan gelen şeyi görmemiştim. Oraya gidiyordum az kalsın. Yalnız şu an manyak, manyak gibi ilerliyoruz ya. Aa tamam burası. Tamam burası zor. Oy gidiyorduk, yemin ediyorum ki gidiyorduk. Ay bu uçma. Hani şekilli şüküllü bir şey ver bize oyun. Uh tamam. Şuradaki parayı da alacağım. Oy gidiyoruz. Tamam buradan geçersek iyi bir yani süre gelmiş olur. Ya şu iki x ne işe yarıyor onu yoruma yazarsanız sevinirim. Yalnız fena gidiyoruz lan. Uçuyorsun. Ay gidiyorduk. Yemin ediyorum ki orada büyük bir risk aldım bunun için. Niye ki de almışım yoksa yakalanıyorduk. Oh oh tamam bunu da geçtik. Bunu İnşallah geçeriz. Muhtemelen o da aynen buralarda gitmiş. Oo bu biraz bu da biraz zorlayabilir ama deneyeceğiz. Manyak gibiyiz ya. Yemin ediyorum ki Bugatti ile yarış yapsak yeneriz. Oy. Ne oluyordu? Lan abi oradaki şeyi zarar. Arkadaşlar video izleme kısmı var arkadaşlar. Video izleyip gelin. Evet arkadaşlar oyunumuz devam ediyor. Bu video ne sıkıcıydı be. Lan hala köpek arkamızda, bu ne? O bizim köpeğe bakayım derken gidiyorduk. Yemin ediyorum ki gidiyorduk. Bu, bu, bu videoda çok yemin ediyorum dedim. on bin ne lan? Neyse. Bak buradan bize bir uçma gelirse. Gelmedi. Gittik. Gittik. Gitmemişiz. O var ya o beni, o beni yenildir, yenettiriyordu. Yenetiyor. Konuşamıyorum ya.
Uy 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 lan alttan geçsem. Arkadaşlar yine video izle arkadaşlar, ben rekoru kıracağım. O zaman videoyu izleyip gelelim. Evet arkadaşlar, videomuz devam ediyor gördüğünüz gibi. Yok aga ben inat ettim. Hiç değilse de çok hızlı geçeceğim ya, inat ettim. Muhtemelen rekoru kıramayacağız. Bu sırada yalnız az önce yine şey vardı. Ya bence o daha çok böyle zar ıı, şey olsun. Ceza. Lan ceza kelimesini unuttum. Evet. Kız hayırlısıyla geçtik. Hayırlı uğurlu olsun mu? Geçememişiz ki. Eğlendiğini merak ediyorum. Buraya kadar gelmiş. Nerede eğlenmiş olabilir yani kız? Hayır yine gittik biz. Ya abi bu ceza ceza. Lan yine gidiyorduk. Yemin ediyorum. Lan yine yemin ediyorum dedim. Abi o ceza ya. Üç durum onun yüzünden yakalanıyorum. Yalnız kızı da geçtik. O sen sekiz bin dört yüzü. Of. Yok artık video izleyemeyeceğim ya. Arkadaşlar video izleyip gelelim. Dayanamıyorum. Arkadaşlar ben video izleye bastım ama garip bir şey oldu. Yani oyun bitti neyse. Puanımız tam kırk dört bin dört yüz yirmi iki. Bir tane altın kesesi geldi. Bir tane daha sürpriz yumurta. Sürpriz kutuya da. Evet, kırk dört bin. Bu sodadan dünyada üçüncü müyüz biz? Yok ya. Ama dünyada üçüncü olduğumuzu düşünsenize. Mükemmel olur ama yok. Sen elli bin na, na, nasıl yaptın ya reis? Neyse arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu videomuz buraya kadardı arkadaşlar. Videomuzu beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir dahaki videomuza kadar kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.